Yusuf'un ne zamandır sabırsız beklediği 3D kalemi geldi. Şimdi bunlarla neler neler yapacağız. Çok güzel şeyler. Bakalım neler varmış anneciğim içinde. Prizi varmış. Ha, şu kalemin bu işte. Bununla şimdi bak burada kelebek yapmışlar Yusuf. Biz ne yapsak acaba? Çok güzel şeyler yapacağız. Sen bunu kullanmayı biliyor musun?
Biraz.
Nasılmış? Ama önce prize takmamız gerekiyor anneciğim. Fişe takacağız.
Şurada yazıyor.
Ha, buradaki gibi yapalım. Bunlar boyalarıymış. Biz de şimdi çözmeye çalışıyoruz. Hiç yapmamıştık daha önce. Boyasını oraya takacağız. Aynı silikon tabancası gibi bir şeymiş bu. Çocuklar bakın şimdi Yusuf 3D kalemiyle neler yapıyor. Burada ev yapıyor. Bakar mısınız? Anneciğim sen şu an orada ne yaptın? Evin demek ki kapısını mı yapıyor? Camlarını mı yapıyor? Bakar mısınız şuna Yusuf? Çok güzel olmuş anneciğim evin. Şurada da bir tane neyi var? Bisikleti. Yusuf'un bisikleti yaptı. Yusuf bakar mısınız şuna? Ay Yusuf galiba şu an gözündeki gözlüğü yapıyorsun. Aynısı oluyor değil mi? <laughs> Yusuf gözlük yapıyor. Yukarı doğru çıkartıyor. Takacak galiba sonra bir de o gözlüğü. Üflüyor üflüyor ve çok güzel. Şimdi hemen diğer tarafını. Hemen diğer tarafını yapman lazım anneciğim.
Anne olmadı.
Olmadı mı? Onu hemen şey yapabilirsin, ayarlayabilirsin. Oldu oldu o. Heh, evet evet oldu. Tamam şimdi diğer tarafını yap. Gözlüğün bir tarafını yaptı. Şimdi diğer tarafında sıra. Yusuf kendi gözlüğünü 3D olarak buraya çiziyor. Tamam yeter. Ay Yusuf harika oldu anneciğim. Gerçekten en güzel fikri yaptın Yusuf. Üfle üfle. Heh. Niye olmadı? Heh, dur şöyle dik durması lazım onun. Şöyle durması lazım. Evet oldu. Evet şimdi onu çıkartabilirsin orada. Bakın Yusuf gözündeki gözlüğün aynısını yaptı. Takabilirsin anneciğim. Nasıl <laughs> olacak? Yusuf şimdi gözlük takıyor gözüne. Ya çok komik oldu. Evini bitirsene oğlum. Evin yarım kaldı. Sen nasıl müteahhitsin böyle? <laughs> Yarım kaldı. Baban yardım etsin sana şimdi. Evine ne yapacak acaba baban şimdi?
Bak burada bir ayar da var.
Ayar mı varmış?
Kaymak zinciri de var.
Ha, biz bilmiyorduk onları. Öğreniyoruz yavaş yavaş. Bunlar hep renkleri. Bu renkleri taktığımız zaman o renk oluyor. Yusuf maviyi sevdiği için mavi taktı.
Baba ne yapıyorsun?
Yusuf'un babası şu an ne yapıyor? Ben de anlamadım ne yaptığını. Ama gözlüğe bayıldım. Gerçekten harika oldu. Yusuf böyle evine duvarlar yapacak. Sonra evini inşallah tamamlayacak. Biz yapmaya devam edeceğiz. Görüşürüz çocuklar. Hoşçakalın.